Düş geliyor bak düşüyor.
Ve düşüyor zaten. Fazla gidiyor ki.
Ya şeye takılacak.
Gidiyor işte.
Ağaca takılacak.
Yok takılmayacak. Gitti gitti.
Gidiyor bak, kimininki ağaca takılmış biliyor musun? Aha kıl pay gitti. Ceyhan.
Çek çek. Kayıp ilanı vereceğimiz zaman lazım olur.
Hayır oğlum birinci bölüm.
Bak millet salıyor. Salın kızım.
Oha. Öyle çekilmez bak, böyle çek.
Allah'tan dileyeceklerine balonu sarıyorlar. <laughs> Gençlere bak nasıl.
Aradan aradan.